Nereli?
Şeyde şelale var ya.
Ha.
Dedim Allah'a emanet de.
Su akıyor
Köyümüzde şelale var. Nerede bulursun öyle şelale? Köyümüzün şelalesi. Sen yalnız mıydın buraya? Ha, o motorla kesen sen miydin?
Ha?
Motorla kesen sen miydin?
Ha.
Ha. Sen, tabii sen bayağı iş görmüşsün buraya ya.
Ha, dün geldi. Kaç yıl oldu diyeyim dedim mi?
Senin bu ettiğin odun bir köye yeter.
Ha, yes. <laughs> Evet. Akşamı aldı. Evin altta da var da.
Ha.
Böyle odun var.
Olsun.
Sen işe değil misin?
Ya bugün cuma. <laughs> Suçüstü yakalandım da.
<laughs> Öyle demeyeceğim. O, konuşabilir miyim? Ha, tamam.
Konuş tabii.
Oğlum babanızın halini görün.
Ha bak.
Ha. Bakın nasıl çalışıyor.
Baba, <laughs> baban kışlık odununu yapmış.
Adam bekliyor.
Şey, kışı bekliyor. <laughs> Ha, ha.
Ay Allah'ım ya. Evet. Çabuk bir dediğini bak.
E,
Göstermişseni konuşseni şey Nihat abi dedi konuş seni dedi. Gördüm sizi seni dedi.
yo şeye koyuyorum hani de internete.
Ha.
İsteyen bakabiliyor yani. Köyü taşıdım İstanbul'a ya.
Ha?
Köyü İstanbul'a taşıdım. <laughs>
Sen maaş bağlamalar lazım ha vallahi.
Ha tabii.
Buraya hasret kalanlar.
Aynen öyle.
Ya vallahi öyle ya.
Milletin lahana kara yemiş hepsini çekip gösteriyorum onlara ya.
<laughs> Bir yemeğlere yok.
E, yiyemeyiz arkadan. Yemişten fena oluyorlar.
Öyle de oralar bozuluyor.
Ha? Ha.
Gidin, gidin, devam et, devam edin. Devam edin, beklemeyin.